Hayali vardı. Onun hayalini yarım bıraktınız. Yüreğimi yaktınız, yüreğimi.
गोरी तू बड़ा शर्माती है, तुझको शर्म क्यों आती है? कातिल तेरी निगाहें है, तू काट कलेजा ले जाती है। तुझ में नशा है, तू बिल्कुल अफीम है। धीमे धीमे।
Şimdi Dursun Hanım koordinatörümüz Berkan'ı aramış. Berkan sana ne dedi Dursun'e? Ne dedi canım? İstemede diyor. Benim önümdeki deşifrede de ya Berkan bir isteme diyorsun. Ekibime de demişsin ki aynen okuyorum, senin ağzından çıkan cümleler buraya yazılmış. Dikkat ederseniz diyor, nişanda yüzük takma merasimi yok diyor. Neden diyor? Çünkü yüzüklerimiz yetişmedi. Her şeyi o kadar alelacele yaptılar ki nişan hemen oldu. Yani bir yerde nişan demiyorsun kardeşim, iki yerde diyorsun. Bu kez de koordinatörümüze diyorsun ki yok istemede şey yapmadı diyorsun. Yetişmedi diyorsun. Ya hangisi doğru ya?
İyi de istemeden hemen yüzük mü takılıyor?
Hangisi? Ya istemede yani evet bu yüzük takıldı mı istemede?
Yani.
Bunun muhabbeti oldu mu istemede?
İstemede yüzükler bilerek yaptılar. Benim arkadaşım kendisi kuyumcu. Ona bağlanabiliriz. Canlı yayında da bağlanabilirim. Bak ispatım bunda var.
Ya istemede yüzük takılmıyor ki.
Yani yüzükler yetişti de bunlar bilerek erteledi ya, istediğimiz gibi olmadı dediler.
Yani.
Ha şey yap.
Hatta ben annesine söyledim, dedim ki bizde adet kız istediği zaman o an alyans takılıyor zaten dedim. Yok dedi, bizde öyle bir şey yok dedi.
Onlar istemedi. Yüzükler hazırdı yani.
Onlar istemedi. Annesiyle de konuştum.
Yüzük hazır mıydı? Yüzük hazır mıydı?
Yüzük hazırdı, bilerek getirttirmediler. Biz o an takmayalım ki nişanda takılsın.
Yani
Herkesin gözünün önünde takılsın ki o sırada takılar takılsın ona diye.
şimdi senin kızın 8 Mart pardon 8 Ekim. 8 Ekim'de hayatını kaybediyor.
8 Ekim.
7'sinde bir gün öncesinde nişanlısıyla mesajları var.
Evet.
Şimdi onları bir ekranlarınıza getireceğim. Yani aslında rahmetli orada bazı şeylerin ipucunu vermiş. Şimdi çok mesaj var, bir bölümünü ekranlara getireyim. Şimdi dayısı, teyzesi, yeğeni herkes bağlanacak. Çok önemli bir şey var, görüntü var, onu ekranlara getireceğim. Oradaki esrarengiz kadın çok ilginç. Tanıdığı biri son dakika yanına gidiyor. Orada da bir şeyler oluyor. Enteresan şeyler oluyor. Şimdi bir nolu mesaj gelsin ekranlara. Nişanlısıyla Kader'in yazışması. Berkan diyor ki ne zaman işlerim düzgün gidecek diyor. İsterim ama bu sinirle bu halde değil diyor. Seni çok kırıyorum diyor. Berkan bunu yazıyor. Seni çok üzüyorum diyor. Kader de diyor ki bu tavırlarından senden uzaklaşmama sebebiyet veriyor, haberin olsun diyor. Kader diyor ki cevap yazma diyor, kavga ederiz diyor.
Yani sürekli böyle yani seni çok kırıyorum, seni çok üzüyorum. Aslında Berkan Kader'i çok üzdüğünün ve kırdığının farkında.
Evet, kabul ediyor.
Yani seni suçluyor da sevgili Gülnaz'cığım ama
Kader'in mesajını ben okudum. Kader diyor ki ya seninle bir dakika bile geçirmeye diyor ben ölümüne giderim diyor ya. Bir saat bir dakika diyor ya.
evet.
Diyor ki en küçücük ben şeyle küçücük bir şeyle mutlu oluyorum diyor ya. Ama diyor ki çıtayı ta nerelere kadar götürdün ya diyor. Arkadaşının sevgilisini tutup gezdiriyorsun, oraya buraya götürüyorsun. Gece 12'de benim kızım arkadaşının doğum gününde beni al diyor. Ben seni almıyorum, arkadaşının sevgilisini gezdiriyor ya.
Evet, 4 nolu mesaj ekranlara gelsin. Kader Berkan'a diyor ki insanların yanında diyor bana diyor arkadaşınmış gibi davranmamanı istiyorum diyor. Çünkü ben senin arkadaşın değil nişanlınım diyor. Ben çok şey feda ediyorum ama senden bir şey göremiyorum diyor. Zaten beklediğim hata, ipin ucu kaçmış. Sen her şeyin yoksunluğunu benimle yaşadın. Şimdi senin hayatında benim yerim yok. Bu konuşmalar şu an sen dışarıdasın diye değil. Bu konuşma genel bir şey değişmesi için de diyor. Yazmıyorum çünkü değişmiyor, deneyimledik diyor. Daha önce içimi dökmek istedim. İnan tamamını okuyacağımdan bile şüpheliyim ama bu mesajdan sonra bana sakın halen haklısın, zor dönemden geçiyorum, cart curt yazma diyor. Zor dönemden mi geçiyorum diyor. Zor dönemden geçtiği şey de Arzu'yla sevgili olması mıymış?
Yani her ay 15-20 bin lira Arzu'nun adına yatırıyormuş, ona ev açmış, ona araba almış.
Neymiş? Ha? Oo.
Ve her gece onun yanına gidiyor, diyor ki benim işim var, arkadaşının sevgilisini gezdiriyor, benim işim var, zor durumdan geçiyorum. İnan ki 5 kuruş cebinde yoktu, benim kızım pervane gibiydi, yine etrafında onu toparladı. Benim kızım zaten bu işi kurduysa da benim kızımın sayesinde, onun aklıyla, onun şeyiyle hep diyordu Kader senin kafan ticarete çok iyi çalışıyor. O yüzden bırakmadı ki benim kızım şeyde çalışıyordu.
Kaderi kullanıyor muydu diyorsunuz?
Aynen kullanıyordu. Ben Kader'e de söyledim. Kızım bak dedim, senin mesleğin var, 2 tane gül gibi mesleğin var dedim. Anestezi olarak çalışıyordu. Yok buradan çık. Yok işte gel benim işimi yap. Benim işimi yaparsan zaten günlük olarak 3500-4000 lira kazanacaksın, sana yeter diye.
Şimdi ben şunu anlamıyorum. Şimdi Kader şunu da yazıyor Berkan'a. Ben bunu hak ettiğimi düşünmüyorum. Bir çift güzel lafına, iki nolu mesaj arkadaşlar. Bir çift güzel lafına hasret bıraktıramazsın. Ne sanıyorsun sen diyor. Kaçan kovalanır mı oynuyorsun? Biz seninle dün mü tanıştık? El kadar bebelerin sevgilisi arayınca diyor. Kim ne der diye düşünmeden sevdiklerini dile getiriyorlar diyor. Şu an içmen de eve geçken gitmen de derdin de tasan da umurumda değil diyor herhalde. Bundan sonra sen bana nasıl davranıyorsan ben de sana hep öyle davranacağım diyor. Ayıp ediyorsun diyor. Sürekli bahanelerle 5 dakika daha fazla seni görmek için geçirdiğim vakte yazık diyor.
Sürekli böyle serzenişte bulunuyor. Şunu merak ediyorum. Berkan ayrılmak istedi de Kader mi kabul etmedi? Öyle bir şey oldu mu?
Öyle bir şey olmadı. Kader hatta ondan ayrıldı. İzmir'e kadar ben affedersin hadi diyorlar ya para için. 12 bin lira ben kızımın cebine koydum. İzmir'e kadar gönderdim. Tatile dedim ki git kafanı dağıt ki böyle bir şey kalkışma dedim. Yani en azı hani gençtir ne olur ne olmaz dedim. Git kafanı dağıt kızım. Yüzüklerini fırlatmıştı kafasına.
Hı hı.
Gitti İzmir'e, bu peşinden gitti. Hatta valizini malizini de götürmemişti. Berkan geldi valizini evden benden aldı götürdü.
Allah Allah. Peki yani Kader ondan ayrılmak istiyordu ama Berkan mı onun peşini bırakmıyordu?
Yani. Evet, Kader 3 ay bile ondan uzaklaştı. Ona bulaşmak istemedi. Hatta geliyordu Kader'i öpmeye de kapıda onu uğurlayınca Kader böyle yapıyordu. Bana yanaşma diyordu. Ben sana bir süreç tanımışım diyordu. Yok aşkım ben düzelmişim. Yok aşkım bunu yapmıyorum. Yok aşkım bunu yapmıyorum. Halbuki şeyle çıkıyormuş. O sırada Arzu'nun yanına gidiyormuş.
Şimdi Arzu'yla sevgili izleyiciler, şimdi iki önemli görüntü birazdan ekranlarınıza getireceğim. Şimdi yeğeni de telefon hattındaymış. O hayatını kaybetmeden saatler önce evde işte bir araya geldikleri işte iki kuzen odada konuşuyorlar ve annesini dışarı çıkartıyor, ölüm kalım meselesi diyor ya. Şimdi konuşacağım o yeğenle. Ama iki önemli görüntü var. Gerçekten ikisi çok kritik. Bir tanesi işte hayatına son verdiği anlardan işte dakikalar önce, saniyeler önce bir kadınla yaşadıkları. Çok tanıdık bir kadın senin yanına geliyor, kızının yanına geliyor. O gün biz hepimiz gittik diyor ya, birileriyle görüşüyor. Neyse onu birazdan söyleyeceğim. Öte yandan Arzu'nun bir fotoğrafı var. Berkan'ın işte nişanlıyken bir yandan da işte aldattığı kadın Arzu'nun bir fotoğrafı var. Yani gerçekten öyle bir fotoğraf ki Kader'i birebir taklit etmiş.
Aynen, her şeyi taklit ediyor.
Birazdan yani dolayısıyla aslında çok sağlıklı bir fotoğraf olduğunu söyleyemem şahsen. Ama yani Arzu Kader'i taklit ediyor değil mi? Siz öyle söylüyorsunuz çünkü. Tamam, onu birazdan ekranlarınıza getireceğim. Çok şaşıracaksınız o görüntüye. Fakat